Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Education Edition'da yaptığım tatil otelini tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. İlk önce müzeyi tanıtayım size. Buraya arkadaşlar e, isteyen misafirler geliyor. Buradaki müzeye bakıyorlar. Balçık ve bal bloğu görüyorsunuz burada. Burada zümrüt, elmas ve altın blokları var. Burada mantar ışığı, ham, al, ham altın bloğu ve petek bloğu var. Burada balon mercan var arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Burada prismarine ve koyu, koyu prismarine var. Milattan <laughs> önce insanların kullandığı masa var arkadaşlar. Gerçi bu iskele ama öyle kullandım. Ametist taşı var arkadaşlar. Burada da ametist bloğu var gördüğünüz gibi. Burada da değerli ametist sensörü ve değerli görünmezlik sensörü var arkadaşlar. Böyle bir yer oldu burası. Sonra arkadaşlar burada yemek alanı var. Sabah akşam istediğin gibi yemek yiyebiliyorsun. Mesela ben somon balığı aldım. Şuraya oturdum. Böyle yiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Bir dakika şunu da bırakayım böyle. Evet arkadaşlar sonra havayı açık yapayım bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar burası da bir dakika maden arabası alacağım arkadaşlar. Maden ma maden arabası alıyoruz arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Ve bunun hızlı olması için arkadaşlar böyle şeyler koydum, bloklar. Sonra geri gidiyor arkadaşlar böyle.
Sonra arkadaşlar böyle tekrardan gidiyor. Ama tabii arkadaşlar ya burayı böyle yapmak lazım. Böyle kalsın. Bir dakika şuna devam edeyim. Evet arkadaşlar böyle. Ay dur. Ben niye buradan çıkmadım <laughs> arkadaşlar? <clears throat> Evet arkadaşlar. Sonra kendime ev yaptım. Arkadaşımız e, Lisa da yardım ettiği için ona da yaptım. O kendisi yaptı. Burası benim odam arkadaşlar. Şöyle bir gizli yer de var arkadaşlar. Böyle bir oda yaptım kendime. Sonra böyle kapatabiliyorum arkadaşlar. Sandığımız var burada bir tane. Böyle arkadaşlar. Burası da böyle bir oda, yatak oda yani. Misafir odası arkadaşlar. Böyle. Sonra arkadaşlar burada ağaçlar var pembe renkte. Burada arkadaşlar havuzumuz var terasta. Ve arkadaşlar buradan çıkıp burası balkon. Böyle bir balkon arkadaşlar. İstediğimiz gibi yapabiliyoruz. Bir ağacın üstünde yaptım arkadaşlar. Bir ağacın üstünde balkon yaptım. Evet arkadaşlar burası böyle. Sonra arkadaşlar buralar normal odalar. Normal böyle villalar normal. Burası da normal. Burada normal. Burası da arkadaşımız Lisa'nın yaptığı güzel mi güzel bir ev. Ama biraz küçük. Böyle şeyler yapmış arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir balkon yapmış kendisine. Oturağı olan bir balkon. Böyle arkadaşlar aşağı kata da yatak odasını yapmış kendisi için. Bence güzel. Biraz küçük ama tatlış olmuş arkadaşlar.
Bakayım bunun üst katında bir şey var mı? Hayır, yok. Evet arkadaşlar, burası da böyle olmuş. Arkadaşımız Lisa'yı kutluyoruz. Baya güzel olmuş. Arkadaşlar son olarak da böyle bir şey yaptım. Burada arkadaşlar giriş var. Giriş yaptık. Böyle bir giriş. İçinde sandal var. Sandalı koyuyoruz. Tekneye biniyoruz. Böyle bir sandal arkadaşlar. Ve arkadaşlar diyelim ki bununla kaydığın bir kaydırak oldu. Buradan bir tekne yolu yaptık arkadaşlar. Arkadaşımız Lisa'yla. Lisa'ya da buradan çok selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ay dur. Ay. Evet arkadaşlar, böyle çıkıyoruz. Böyle bir şey arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Böyle. Arkadaşlar burada da kaydırak var. İstersek kayabiliyoruz. Ama ben şimdilik size kaydırakları değil de şeyleri göstereceğim. Buradan yol yaptım ya. İşte sadece onu göstereceğim arkadaşlar. Tabii biraz şey oldu arkadaşlar. Ama bayağı uğraştık burası için. Hatta arkadaşlar Zuzu da yardım etti bize. Heh. Sonra arkadaşlar böyle iniyoruz. Huhu. Böyle arkadaşlar. Minnoş şimdi oynayacak arkadaşlar. Artık ben oynamıyorum. Minnoş oynuyor. Evet. Allah. E bunu ne yapacağız biz? Neyse. Arkadaşlar siz de abone olup like atın. Allah. Fırtına var arkadaşlar. Derhal eve gideceğiz. Yatağıma yatacağım. Ama çok fena yağmur yağıyor şu an. Evet, çok fena yağmur yağıyor. Ben gizli yere gideceğim. He. Gizli yere geldim çünkü çok fena.
Evet arkadaşlar, oldu. Kemik tozu almam lazım. Kemik tozu, kemik tozu. Kemik tozu. Evet arkadaşlar. Böyle yap. Yapamıyoruz. Doğru, burada bir şeylerin çıkması lazım da kemik tozu bunda işe yaramaz, doğru. Neyse arkadaşlar, böyle kalsın. <coughs> Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi yemek yeme alanına gideyim ya. Evet, yemek, yemek yeme alanında da böyle bir şey yapalım. Ay çok güzel. Ee, doğru, buradan çıkmaz. O zaman buraya dikelim. Büyü. Büyü canikom. Ay dur. Büyü. Büyü, büyü, büyü. Büyü. Ay dur, bu burada büyümez, doğru. Büyü. Burada da mı büyümedi? O zaman burada büyür. Yine mi? O zaman buraya yaşayacağız. Sonra buraya bunu koyacağız. Ve büyüdü. Oldu. Buraya bu. Buraya mı? Yo. Şirin fu. Minnoş ne diyorsun? Bilmem ne diyorum. Şirin fu diyorum. Heh, arkadaşlar Şirin fu yapın. Şirin fu çok güzeldi. Ve çok ünlüdür. Öyle mi? Şirin fu. Evet, çok ünlüdür. Bilmiyor musunuz ya?
<clears throat> Tamam minnoş'cum. Ünlü olsun, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, buralar böyle oldu. Güzel bir şekilde. Ya ben açım, beni rahat bırak. Tavşan yemeği istiyorum. Hop. Nem nem nem. Nem nem nem. Nem nem nem. Nem nem nem. Bunun bitmesinin sonu yok değil mi? Neyse, bu kadar yeter. Bu kadar yemek. <clears throat> Birazcık da balkabağı turtası yiyelim. Nyam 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 nyam. Evet arkadaşlar, şimdi de canım aquapark'a gitmek istiyor. Yoy yoy. Şimdi buradaki tekneye bindik. Hangisinden kaysam acaba? Hmm, yam yam. Yeşilliden mi kaysam, başkasından mı bilemedim. Hmm, hangisinden, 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 hangisinden? Yeşilden kaysam mı? Aa, dur, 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 dur. Hayır, yeşil istemiyorum şu an. Bu sayı da olmaz. Hadi, hadi. Ah, oldu. En azından birazcık rahat. Ben pembe kaydırağı istiyorum. Mor değil. Pembik. Pembe istiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar yalnız bir sıkıntı var. Heh. Şimdi oldu. Hatta Allah! Su Aa, taşmıyor. <laughs> Neyse, kapatalım. Oo, çok güzel arkadaşlar. Teknem nerede? Oo, Allah! Tekne. Evet, tekne. Bir dakika, kayacağım. Kayacağım, kayacağım. Evet. Ay, kayamıyorum. O zaman tekrar mı buradan çıkacağım ya? Neyse, ne yapalım, yapacağız. Hadi, hadi, hadi. Çok zor oluyor buradan çıkmak. Hadi. Hadi. Hadi yapabileyim. Yapayım. Oh, yaptım. Oley. Oldu. Aferin bana. Hadi çık. Oh be, biraz olsun rahatladım. Hayır, hayır, buradan olmaz. Ben pembe kaydırağa gideceğim. Mor kaydırak. Dikkat et, dikkat, dikkat, dikkat. Wow! Arkadaşlar yine bunlar gelmiş. Gelin bakalım. Al. Şunu da al. Gidin. Gidin, gidin, gidin. Git sen de. Git, git. Oh be, şükür ya.